Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Fatih Törekent direksiyon sınavı güzergahındayız. Paralel park alanındayız. Ee, paralel parkla ilgili nasıl yapacağı konusunda e, videolarımız mevcut. Ama bu videoyu küçük bir değişiklik e, için e, çekiyoruz. Bugün yine bana Ömer eşlik ediyor. E, çok ciddi bir fark yok. E, ama böyle olunca adayların daha rahat girdiğini fark ettim. Şimdi ufak değişikliğimizin e, konusu ilk olarak kelebek camı aldığımız duba ile alakalı. Şimdi Ömer birazdan şöyle göstereyim. Şu boşluğa park edecek. Bu boşluğa park edeceği için hangi dubayı kelebek camı alacak? Park edeceği alanın hemen önündeki soldaki duba. Yani şu göstermiş olduğum ilk duba. İlerle bakayım bir Ömer. Normalde onu nerede görüyorduk arkadaşlar? Ben daha önceki videolarda şurada görmeniz gerektiğinden bahsetmiştim. Yavaş yavaş git Ömer. Şöyle göstereyim şimdi. Bu dubayı şurada kelebek camın sonunda uzanamadım. Nasıl yapacağız? Şurada kelebek camın köşesinde bir Hyundai logosu, şişe cam yazısı var. Onun üzerinde görmeniz gerektiğini söylemiştim daha önceki videolarda. Yani o dubanın beyaz kafasının tamamını çapraz açıyla şurada görüyordunuz. Şimdi bu yazının şöyle bir tık önünde görürseniz daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Şurası yazı. Şöyle yazının bir tık önü. Şimdi dışarıdan da gösterelim. Şöyle. Şimdi normalde yazımız şurada, yansıma yapıyor mu bilmiyorum ama şöyle bir tık önünde görünce hemen yazı burada komple, yazını şöyle bir tık önünde görünce daha güzel oluyor. İyi seyirler, başarılar.